Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün 26 Ağustos Pazartesi. Güne 9927.42 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 9651.21, en yüksek 9935.21 seviyesinden işlem görürken günü 253.30 puan düşüşle 9668.1 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 9568 seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %1.04 üzerinden gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 9852, 10.036 ve 10.136 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %1.96'dan gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 9847, 14 günlük hareketli ortalama 9999, 50 günlük hareketli ortalama ise 10.378 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar altında hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %1.81 altından gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %7.73 düşüşle 6,5 milyar TL'ye düşerek 77.86 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 84.23 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacmine ortalama işlem hacmine göre %8 düşüş dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 3 hissenin fiyatı artarken 97 hissenin fiyatı düşmüştür. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dileriz.